Göze göz,
Alo.
Esteban Rey,
dişe diş,
yardımına ihtiyacım var.
yaşama karşı yaşam.
Kloster benim dikte ettiğim kitap sayesinde ünlü oldu. Bahsetmek istediğim kimsenin bilmediği yönü.
Kloster aileni mi öldürüyor?
10 yıldan uzun süredir birer birer. Hikayemi yazmana ihtiyacım var ve onu yayınlamalısın.
Gazetede istediğimi yapmaya yetkim yok, anlıyor musun?
Kimse bir ünlünün katil olması fikrini kolayca kabul edemez.
O kadar zeki bir kızın bunca çılgınlığa kapılabileceğine kim inanırdı? Yine de pek şaşırmadım. Çünkü insanları daima kullanır.
Her koşulda aleyhine olan şeyler de var. Bu ölümlerin şekline bakılacak olursa çok fazla tesadüf olduğu söylenmeli.
Sürekli şans unsurundan söz ediyorsun. Peki hiç yazı tura atma zahmetine bile girmedin mi? Olaylar kusurlu bir düzene sahiptir.
Yani tüm bu ölümler kötü birer atış mıydı?
Olmaması için neden yok.
Yani Kloster'i katille ilişkilendirecek hiçbir şey yok mu?
Luciana, şu deli Luciana.
Yıllar boyunca onun hakkında bu hikayeleri neden uydurduğunu bulmaya çalıştım.
O neden yaptı dersin?
Üç sebepten biriyle. Delilik, kötülük ya da suçluluk.